İntikam, intikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor.
Merhabalar arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu hafta, yani iki hafta falan inanılmaz güzel içeriklerle gideceğiz. Haberiniz olsun, şok olacaksınız. Ayrıyetten Ivern Mid, yani Ivern orta koridor profesyonel bir maçta seçilerek e, oynandı. Bunun analizi de yarın kanalda olmuş olacak. Yarın efsane maç var ama onun öncesinde D P Typhoon analizi var. D P Typhoon analizi neden var arkadaşlar? D P Typhoon dün bize, editörümüz buraya koyar, dün bize bir tane laf atmış.
Tyhphoon merhaba. Hemen net bir sorum var.
Merhaba.
Lynx Çerez her yayınında senin bir tane hatanı gördüğü zaman lap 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 bir şeyler söylüyor. Buradan bu güzel oyundan sonra Lynx Çerez'e söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya o dangalak ne anlar ki koçluktan? Hiç bildiği hiçbir şey yok ya. Ya ona bakmayın, o boş adamdır ya. Siz onu çok dinlemeyin yani.
Lan böyle bir tepki yok. Hemen geri veriyorum size. Teşekkür ederim.
O lafı Typhoon'a bakalım nasıl oynuyor, neler yapıyor. Typhoon'a demişler ki ya işte başka koridorlarda işte bir ormancının neleri bilmesi gerekiyor falan. Bakalım gerçekten de Typhoon kardeşimiz bazı şeyleri biliyor mu? Hemen izleyip görelim. Bu arada yaptığımız şeyi de ciddiye almayın. Hani ne Typhoon'un yaptığı ne benim yaptığım tamamen makara. Haberiniz olsun. Herhangi bir sıkıntımız yok kardeşimizle. Typhoon sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Ama şimdi sıra bende. Gömme sırası bende. Evet, qiyana analiz var. Bakalım şöyle bir karşıda Eski'nin kademisinin ormancısı var. Şu Peng diye kardeşimiz de Mad Lions Akademi'de oynuyordu diye hatırlıyorum. Ahri O T P'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Gromp'a doğru bir kayıtlama görüyoruz Typhoon'dan. Rakip gelir diye şuraya da bir tane totem yerleştirdi. Buradan hani Gromp, Gromp'u direkt olarak kurt tarafına doğru kayıtlıyor. Zaten bunlar basic. Artık bunları öğrenmiş olmanız lazım. Bunları hani hızlı geçiyorum. Şey olur ya, hocanız gelir size ders anlatır. Ya buraları hızlı geçiyorum. Zaten bunlara, buraları anladınız. O yüzden şey yapıyoruz. Evet, Typhoon kırmızı güçlendirmesine gitmiyor fark ettiyseniz. Rakip ormana giriyor. Burada mesela rakibin, rakip Nidalee'nin mavi güçlendirme başladığını bildiği için direkt olarak rakibe giriyor. Ama burada Typhoon kardeşimiz arka tarafta bekliyor. Aslında burada Nidalee'yi bekliyor. Yani Nidalee buraya gelsin falan diye bekliyor diye düşünüyorum. Ya da direkt olarak Camille buna engage atacak. Arkalardan sızacak. Burada totem olduğunu biliyor. Arkadan gelecek, kesecekler. Ama beklenilmeyen bir şey var. Camille şimdi kule altı yiyecek ve Nidalee Volibear çok güçlü bir ikili. Renekton Nidalee gibi, çünkü kitle kontrole Sokabiliyorlar rakibi. Orada Typhoon'dan bir sıçra Q yeteneği geldi. Volibear'ı düşürebilecek mi? Düşürdü. Ama Nidalee sanırım düşürecek mi? Düşmedi. Son bir otomatik saldırı.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Typhoon burada düşüyor. İki skor gidiyor rakip ormancıya. Typhoon'cum, Nidalee out jungle etti galiba seni. Şimdi burada bir sıkıntı doğuyor. Şimdi iki tane Yampiri yengeci de alabilirdi Nidalee. Eski Yampiri yengeç olsa kesinlikle ve kesinlikle giderdi. Ama biliyorsunuz ki Yampiri yengeçte bir değişiklik oldu. İlk Yampiri yengeçler tecrübe puanını eskisine göre daha az veriyor. Sadece ilki. Altın falan aynı. Tecrübe puanı az. O yüzden de burada hiç riske atmayıp zaten iki skor aldı. Bakın direkt olarak Sorcerer Boot yani e, sihirbaz papuçlarını aldı. Şimdi burada Nidalee çok hızlı orman dönüyor zaten biliyorsunuz ki hepiniz. O yüzden de botu çizmeyi alması önemli. Tayfun'a geçtik hemen. Tanrıçanın gözyaşını almış. Alt koridora bir baskın yapıyor. Jhin'le Zilean'a bir baskın. Çok fazla minyon var ama burada Zilean kendini feda etmiş oluyor. Tayfun kardeşimizden fena olmayan bir baskın. Gayet iyi ama burada ne var? Şimdi Nidalee, yani şu an Tayfun güzel bir baskın yaptı. Eyvallah. İyi de öldür hakkını yeme. Ama çok fazla hani kamp kaybedebilir burada. Eğer ki kendisi rakip ormana gitmezse burada kurtlar çıkıyor. Çok az kalmış kurtlara. Ama bunun Nidalee bakalım oraya tekrar gidecek mi derken üst koridora tekrar bir kule altı gelir mi? Çok basit bir şekilde öldürürler diye düşünüyorum. Nidalee'den bir mızrak geldi. Şöyle bir dürttüler. Nidalee çok kötü oynadı burayı. Hii. Tamam, yine de öldürdüler. Gayet güzel. Typhoon out jungle. Şu an Camille şey yazıyor. Jungle diff. Evet, kırmızı güçlendirmesini de alıyor. Bakalım orta koridora geliyor. Nidalee yandan yine skor almış. Bu arada Nidalee için de efsane maç ha. Orta koridor Renekton, üst koridor Volibear. Evet, Typhoon üste dönüyor. İlk bin yüzlük eşyasını aldı. Bakalım şimdi neler yapacak. Bu ormanda bu kadar gerideyken. Ya genelde zaten geri düşüyor. O yüzden ee, biliyordur nasıl döneceğini genel olarak. Evet, alt koridora bir baskın daha geliyor. Bakalım Zilean'dan çok güzel bir kitle kontrol geldi ama maalesef burada Jhin düşecek. Yani bu bot lane'de Zilean, Zilean Jhin de yani ölmemesi lazım böyle ya. Evet, orta koridora bir geliyor. Burada Camille de geldi yalnız orta koridora. Orası biraz sıkıntı olabilir. Typhoon böyle hani Nidalee de buraya gelir falan gibisinden şey yaptı. Yampiri yengeç. Typhoon. Yampiri yengeci aldı orada, bakalım. Nidalee'den kötü bir mızrak geldi. Orada çarpını kullanmayı başarıyor. Tayfun'a bak lan sen.
Orta koridorda bir iki iki var ama tabii ki Renekton Nidalee çok güçlü, biliyorsunuz ki güzel mızrak geldi mi? Maalesef gelmedi. Şimdi işte kendi ormanını Typhoon kaybetmiş olabilir. Çünkü orta koridorda çok fazla bir hani canı az, manası az falan üste dönmesi gerektiği için burada Typhoon kurtları alırken Nidalee de mavi güçlendirmeyi alıyor. Buna çok fazla yapabilecekleri bir şey yok. Renekton da burada zaten gördüğünüz gibi. Buna yapacakları herhangi bir şey yok. Hatta ve hatta Nidalee üst koridora kule altına gidiyor. Volibear'ın da ultisi var. Yani daha ne isterler bilmiyorum. Volibear bas ultiyi. Aynen öyle kardeşim benim. Typhoon uyu kardeşim sen. Devam et uyumaya. Ne yapmış Typhoon? Nerede lan Typhoon? Typhoon nerede? Ha, orta koridorda Typhoon da skor almayı başarıyor Renekton'u öldürerek. Gayet iyi. Renekton burada biraz trollemiş. Başka türlü Typhoon'un skor alma ihtimali pek yok. Evet, seviyeler eşit ormanda. Onu söyleyelim ama altın farkı, bakalım altın farkına. beş yüz altınlık bir fark var. Şimdi alameti de alıyor Nidalee. Alameti de aldı. Altın farkı yedi yüze çıktı. O alametle de biraz altın alacak. İyice bin altına kadar çıkacaktır. Alameti duyan Typhoon hemen rakip ormana girmek istiyor. Güzel bir tercih. Ama bakalım burada kırmızı takım buna nasıl tepki gösterecek? O da önemli. Jhin'le Zilean buraya geldi. Bakalım şimdi burada Typhoon'un mavi güçlendirmeyi almasını engelleyebilecekler mi? Bakalım. Orada bir kitle kontrol geldi Zilean'a. Jhin'den güzel bir sıçra. Son anda mızraktan kaçtı. Jhin ulti açtı. Onu dodge'ladı Typhoon. Bir tane daha dodge'ladı. Onu da dodge'ladı. Ama burada
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Nidalee gel lan buraya Typhoon diyor ve skoru almış oluyor. Evet, Ejder'i de alacak dakika dokuz otuzda. Şu an bak az önce altın farkı çok gözükmüyor değil mi? beş yüz altın. Fena hani böyle Nidalee o ne? Hani beş yüz altın böyle çok gözükmüyor. beş skoru var nasıl falan. Ama şimdi işte tempoyu öyle bir yakaladı ki Nidalee. Bak Ejder'i alıyor. Oradan gidecek Yampiri yengeci alacak. Renekton gidiyor ormanı alıyor. Şu an işte inanılmaz geri düşmüş oldu. Anladınız mı? Şimdi burada mesela bunu da alacak. Bakalım şimdi bu olaydan sonra tekrar altın farkına bakacağız. Renekton orada ölümsüz bir şekilde duruyor ve oradan da bir skor daha alıyorlar. Nidalee de asistini alıyor. Evet, altın farkına bakalım. Bakın bin iki yüz altına çıktı daha alamet kullanılmadan. Alameti de orta koridora açıyorlar. Typhoon ne yapıyorsun abicim? Burada kuleyi savunamazsın. Renekton git şunu W at. Heh, güzel. Oha, Renekton tek kesti lan. Hop.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Renekton skor alıyor. Zilean'dan Nidalee ulti atıyor. Burada bu kuleyi savunması tamamen troll arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuzdur diye umuyorum. Çünkü hiçbir şekilde savunamayacak. Renekton Nidalee her türlü öldürür onu. Ve kuleyi aldıktan sonra ilk kuleyi altın farkı iki bin altına çıkıyor neredeyse. Orta koridorda iki kuleyi de alıyor hatta ama kırmızı takım. Ve ilk eşyasını bitmiş durumda Nidalee. Evet, şimdi bir tam rotasyon bekliyorum Nidalee'den. Bakalım. Neyse. Gel geçtik Tayfun'a. Şimdi tak, orta koridoru geri.
O üst koridor geri, sadece alt koridoruna yatırım yaptı Typhoon. Bakalım alt koridoruna yaptığı yatırımın devamını getirip veya alt koridoru devamını getirip maçı kazanabilecekler mi? Bu arada Qiyana denen şampiyon da arkadaşlar, şunda hemfikir olalım. Qiyana gerçek anlamda böyle nasıl diyeyim size, geride gözükse bile eşyaları biraz ucuz olduğu için gerçekten bir bakmışsınız bir takım savaşında inanılmaz hasar çıkartıp farklı şeyler yapabilir. Onu da söyleyelim. Bakın alt koridora başlangıçta yatırımını yaptığı için alt koridora da gidiyor. Ama tabii ki orada karşı alt koridor onun orada olduğunu biliyor. Ve Zilean Zil kendisine ulti attı. Üst koridorda Nidalee çalışmaya devam ediyor. Typhoon da alt koridorda bir şeyler yapmaya çalışıyor ama o Renekton'u öldürebilecekler mi derken Typhoon oradan sıçraya çıkıyor. Yalnız bir dakika, burayı kazanıyorlar mı? Son bir W yok mu? W bekleme süresi var. Typhoon içeriye giriyor. Typhoon yat oğlum aşağı.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Ölüşe bak. Nidalee üst koridordan farmları almaya devam ediyor. Mavi güçlendirme. Typhoon'da mavi yüzü göremedi. yedi sıfır iki bir Nidalee var. Üst koridorda plaka kalmamış. Nidalee ormana dönmeye devam ediyor. otuz milyonluk bir fark var. Ve burayı döndükten sonra daha da çıkacak. Typhoon nereye? <laughs> Nereye Typhoon? Ha bak oraya da bak. Aa orada da mavi yok. Tüh. Gidelim kuşlara. Aa kuşları da Renekton almış. <laughs> Eee ne yapacaksın şimdi? Güzel. Harikasın. Bak bak bak. Şu an deliriyor. <laughs> Hiçbir şekilde ormana giremiyor şu an. Rakip takım darlıyor. Hiçbir şekilde ormana giremiyor. Kayacılları adamın gitme, giderken çektiği çileye bak. Evet, iki seviye fark oluştu ormanda. Onu da söyleyelim. Onu söylemeden geçmeyelim. Hatta üç seviyeye doğru da gidiyor olabiliriz. Çünkü hiçbir şekilde orman alamıyor. Qiyana orada Renekton'a hasar vuruyor. Renekton'u gıdıkladı biraz Qiyana orada. Zilean kendisine ultisini bastı. Ama burada yani rakip takımın ne işi var kardeşim? Abarttınız yani. Orada Zilean sıçrayla çıkıyor mu derken Bart'tan güzel bir ulti geliyor. Hop orada Kai'Sa skor oluyor Typhoon.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Nidalee mızrağını yiyor. Yat oğlum aşağı yine. Nidalee yalnız vurduğunu öldürüyor şu an. Onu da söyleyelim. Nidalee arkaya Kai'Sa'ya gidiyor. Adamın Kai'Sa'ya gidişe bak. Hiç kimseyi umursamadan dümdüz arkaya koşuyor. Lissandra içeriye girdi. Hop Camille dojlamaya çalışırken Nidalee'den güzel bir mızrak. Orada Nidalee de düşürüyor. Hop Lissandra'ya da bir mızrak. O da sıçratıyor. Nidalee'nin mızrağını yiyecek gibi olan sıçrayla kaçıyor. üç seviyeye çıktı bu arada orman farkı. Yani nasıl, ne demekmiş arkadaşlar bu? Öyle gideyim takımımda Loana olsun, Skort olsun, en iyi çaylak, işte ne bileyim Umut orta koridordan taşısın, Loana üst koridoru tanklasın. Ben de orman döneyimle olmuyormuş bu işler.
Demek ki tekli dereceli de biraz da olsa yetenek lazımmış Tayfun'cum. Haberin olsun yani. Gördüğünüz gibi bak L E C takımı biliyorsunuz S K Gaming. Onun akademi oyuncusu karşıda. Onu da söyleyelim yani. Evet, orman kamplarını her gittiğinde hüzünlü bir şekilde.
Alış artık. Öyle birisi yok.
Ya Tayfun resmen böyle şey gibi ya. Tam böyle atıyorum bir şey oluyor. Bir şey lazım. Tam diyor oh diyor ya şimdi diyor eve gidip diyor yemeğimi yerim. Bir gidiyor yemek yok. Anladın mı? O şekilde şu an her gittiği yerde maalesef ki kötü sonuçla karşılaşıyor. Ya şu an takım olarak inanılmaz gerideler. Sadece Kai'Sa bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama o da ne kadar yeterli olur tam emin değilim. Nidalee'den bir mızrak denemesi. Renekton içeriye sıçrayla girdi. Volibear yandan geliyor. Volibear ultiyi kullandı. Kulenin hasarını kapattı ama orada Tayfun düşürmeyi başarıyor. Nidalee otomatik saldırıyla skorlar almaya devam ediyor. Tayfun içeri girdi Renekton'u öldürmeye ama sıçraya bak. <laughs> Ölüşe bak.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Ah. Tayfun Renekton'u kesmeye çalışıyor. Renekton'un eşyalarına bakın. Ninja tabi yana da ölümün dansını alıyor adam. Yani maalesef ki ölme ihtimali çok da yok. Nidalee hemen kendi ormanına dönmeye devam ediyor. Şu an Tayfun hiçbir şey alamıyor. Üst koridor tarafına gitse orada da kamp yok maalesef. Alamete doğru gidebilir diye düşünüyorum. Alamette bir de altın var. Hani şey altını var. Ne denir ona? Harita ödülü altını var. Bakalım bunu alabilecekler mi? Renekton geliyor. Bu arada Renekton cidden iyi oynuyor. Volibear bayağı bir geri düşmüş yani. Geri düşmüş dediğim o kadar kampa rağmen bence biraz kötü oynamış. Tayfun'u yakalıyorlar yalnız alamette. Tayfun orada almayı başarıyor alameti. Ama orada düşen isim oluyor.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Alamet için ölüyor burada Tayfun'cum. Hop mavi güçlendirmesini kaptırıyor. Orada kurtları var mı? Kurtları yokmuş. Camille Volibear'a düşüyor. Kai'Sa ile beraber Camille öldürmeyi başarıyor Volibear'ı. Yalnız Nidalee Bard'ı kovalıyor. Orada Bard'ı düşürebilecek mi? O kalkan bitecek büyük ihtimal. Bard tam ulti atarken maalesef ki düşüyor. Nidalee çok fazla fet şu an yani. Öyle böyle değil. Tayfun'cum neredesin Tayfun'cum? Gel bakalım buraya. Şu Nidalee'den bir mızrak yesene ya. Çok merak ediyorum ne kadar vuracak. Bir de alamet ne işe yarıyor şu an? Evet, Tayfun'dan <laughs> arka taraflarda ulan ne alsam kârdır diye bir gitti. Maalesef ki o kuşlar da yokmuş. Rakip takım inhibitör açıyor. Tayfun kuşları kesiyor. Çok harika. Zilean'dan iğrenç bir flash. Yalnız Kai'Sa içeri girdi. Kai'Sa ne yapıyor?
E Zilean ultisi geldi Renekton'a. Gayet güzel. Nidalee. Orada Camille'i öldürmeyi başarıyorlar. Renekton tekrar doğdu. Zilean ultisiyle bakalım rakip takım burada maçı bitirebilecek mi? Tayfun'a Nidalee'den bir mızrak geldi. Çeyrek canı kaldı. Adam yüzde yetmiş beş vuruyor şu an. yirmi iki stack mejeyisi var. Onu da söyleyelim. Şu an bu arada Renekton'un sıçra attığı ölür derken Renekton'un sıçrası yokmuş. Volibear içeri girdi. Kulenin hasarını kapattı. Ama oradan bir şey çıkmayacak derken oradan yarı hasar yine Tayfun'a geliyor Nidalee'den. Jhin de ulti açıyor. Bakalım rakip takım ne yapacak? Bard orada Jhin ultisini do-, do-, ah, durduruyor. Konuşamadım. Evet, burada maç bitmiyor. Rakip takım çıkacak derken Nidalee son anda mızrağı koyuyor orada Bard'a. Bakalım Tayfun orada bir şeyler yapabilecek mi? Ultisi de var. Sıçrası da geliyor. Ama çok, buradan çok bir şey çıkmaz gibi duruyor. Harika bir alamet kullanımı Tayfun'dan. Ya bu alamet maçı kazandırabilir mavi takıma. Yani gerçekten harika. Söz getirir yani bu. Söz getirir. Dark Passage'ın birinci olma sebebi bu alamet olabilir yani. Burada Volibear trollüyor bu arada. Onu da söyleyeyim size yani. Bu adam ne yapıyor? Ha, oyun bitiyormuş. Tayfun'dan yine harika bir alamet kullanımı. Harika bir oyun. Renekton'dan take yiyor orada Tayfun.
Bence jungle'ların laning'i bilmesi çok önemli.
Mükemmel bir oyun. Orada Renekton, Zilean ultisi de var zaten. Oyunu bitiriyorlar. O Nidalee on sekiz sıfır yedi ile oyunu bitiriyor. Bakalım kaç bin altın var. iki bin oradan. altı bin altın farklı arkadaşlar. Maç bitiyor. Tayfun'cum orta koridorda da bayağı bir fark var. Maalesef Tayfun'cum dediğim gibi T C L'de öyle Umut'a, Scorch'a, Luana'ya, P B D'ye kendini taşıtmakla bu işler olmuyor kardeşim. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.